Enclave. Mayda Havzası'nın göbeğinde tüm ticaret ve büyü yollarının kesiştiği, insanların çok uluslu ve gelişime açık olduğu, mutlu, huzurlu, gelişmiş bir yerde. Herkesin buraya bir şekilde gelip kendini geliştirme hayali kurduğu bir yer. Tüm Weaver'lar buradaydı. Herkes kendine göre bir mimari tasarımını buraya lanse etmişti. Ama bu çok da uzun sürmedi. Ve bir süre sonra dalgalanma adını verdikleri şeyden dolayı mıdır bilinmez ama gizemli felaketler Mayda'yı yerle bir etti. Enclave ise hiçbir şey demeden kendisini bir anda adını peçe dedikleri büyülü bir duvarın arkasına kapattı. Zengin ve güçlü liderler paraları için öldürüldü. Ardından ekonomik buhran başladı. Dünyada herkes artık büyüden uzak durmaya başlamıştı. Weaver'larsa toplumdan halen daha dışlanıyor ve savaşın sorumlusu olarak görülüyorlardı. Buraya kadar her şey iyi gidiyordu değil mi? Ama ne yapalım, bu da gerekli. Çünkü sizler gibi daha nicesine hitap etmek istiyorum ve bundan dolayı şu an burayı keşfetmiş olanlar için şu minik çaresiz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ardından videoyu beğenmek, yorum yapmak falan filan işler işte. Gerisi hep bildiğiniz şeyler. O konuda profesyonel bir izleyici olduğunuzu düşünüyorum. Devam ediyoruz. Ve hop geldik oyunumuza tekrardan. Ana karakterimiz Breen'i görüyorsunuz. O da Weaver'lardan birisi olmayı tercih etmiş ve göçebe bir hayat sürüyor. Yolda yeni katıldığı bir Weaver grubuyla Peçe'nin yakınlarına geldiler. Daha öncesinde hiç bu kadar yakınına gelmemişti. Ama halinden de memnun gibi duruyor. Keşfetmeyi ve gruba kendisini kabullendirmeyi oldukça istiyor. Bulunduğu grupta bir hiyerarşi var ve Orya karakteri grubun lideriydi. Orya ufaktan bir trailer'a gönderiyor sizi. Diyor ki ortalığı bir keşfet bakalım. Attın, tuttun, çektin. Hopladın, zıpladın, tırmandın falan filan derken bir anda meydanda ejderhayla 1v1 kalıyorsun. Lan oğlum daha oyunun başında değil miyim? Nasıl keseyim elimdeki tahtadan bozma bir ok ve yayla demeye kalmadan ağzımızın payını vermeye başlıyor. Bu saatten sonrası sadece erkeklik olacak sanırım. Karakterin kadın olduğuna bakmayın. Bazen de böyle düşünmek gerekli. Artık tüm tuşlara basmaktan başka çarem kalmadığı için biraz da buz atayım. Belki ateşini alır diyorum ama nafile. Daha da sinirlenmiş göründü bana. Bilemiyorum. Sonra bir baktım bu eleman uyandı birden. Bizi bir balonun içine aldı. İlahi bir güç gibi bir şeydi sanırım ama kendimi ana kucağında gibi hissetmiştim. Tabi buna ejderha da şaşırmıştı ve lan oğlum ne oluyor siz kime şekil yapıyorsunuz dercesine tüm nefretin üzerimize kusmaya başladı. Sonrasında bizim bu eleman bir anda hareketlenmeye başlıyor. Demek ki bildiği bir şey varmış. Ardımızdan Tangels geliyormuş. Bu büyülü duman gibi şey, evet adına Tangels diyorlar. Bir hışımla ortamlardan kaçmaya başladık. Tabi bizimle birlikte grubumuz da kaçmaya başlamıştı ki geride düşen arkadaşı bizim başkan yardım edeyim derken elleri Tangels'in içinde kalıyor ve sakatlanıyor. Zaten ne oluyorsa bundan sonra oluyor. Bir anda havanın kararması ve sanki yeni boyuta açılan kapıdan geçmişçesine ilerledik. Gerçekten de burası hayret vericiydi. Ve oyun asıl şimdi başlıyor. Oyuna genel olarak baktığımızda bu hikaye üzerinden devam ettiğini söylemek gerekiyor. Tek başınıza maceralara aktığınız ve etrafınızdakilerle dinamik bir diyalog havasında oynuyorsunuz. Verdiğiniz kararlar çok da sonucu etkilemiyor bence. Çünkü her şeyden biraz biraz koydukları için aslında ana oyun birçok şeyin karması demek daha doğru diye düşünüyorum. Ama bu Eternal'ı kötülemez bence.
Çünkü oynadığım süre boyunca herhangi bir olumsuz hava hissettirmedi bana. Tamamen kendine has dinamikleri ve oynanışını fark ettirdiğini de söyleyebilirim. Yeni dünya tasarımını oldukça beğendim. Yeni yeni yaratıklar, grafikler falan derken of dedim, sonunda saatlerimin hakkını verecek bir oyun bulmuştum ve bunu sonuna kadar suyunu çıkarana kadar oynamak istiyordum. Yani başlardaki düşüncelerim bu şekildeydi ama hani ilerleyen kısımlarda ne değişti demeyin, onu da yeri gelince anlatacağım. Ardından yeni dünya falan dedik. Oyunda keşfedilebilir o kadar çok şey varmış gibi görünmese de ilerleyen zamanlarda yok artık dediğim yerlerde oldu. Olmadı değil. Şimdi oyunda şundan bahsediliyor. Weaver oldukları için bu arkadaşlar haritanın belli noktalarında portallar var ve bunları ya keşfetmeniz ya da onunla ilgili olabilecek görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Ardından portal aktif hale geliyor ve oradan ulaşım için kullanabiliyorsunuz. Tabi bunu keşfetmek o kadar da kolay değil. Her girdiğiniz map sizlere sönük olarak gelecek ve haritada ilerleyip görevi yaparak açıyorsunuz. Tabii ki bir yerden sonra yan görevler devam ediyor olsa bile ana görevde ilerlemeniz gerektiği için bir sonraki map'e gidiyorsunuz. Ardından aynı şeyler orada da tekerrür ediyor. Üzerine bir de oyunda gün kavramı. Evet, alıştık artık, normal karşılıyoruz. Ama yine de söylemekte fayda var. Zaman geçişlerinde her günün gündüzünde iki, gecesinde de bir sefer yaparak görevlerde ilerleyebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir güzellik var. Geceleri ve gündüzleri yaratıklar ve davranışları, hatta hava koşulları da değişkenlik gösterebiliyor. Peki ya oynanış nasıldı? Oyuna girdiğimizde gördüğümüz karakterlerin hepsinin ayrı bir olayı var. Birisi büyülerinize bakıyor, diğeri silah geliştirmelerine, bir diğeri envanter ve atölye yönetimi, portal açma, germe işleri falan ilgilenen, öyle böyle derken bir sürü NPC'miz var. Hepsiyle görevler için etkileşim halinde bulunuyorsunuz. Ama bunları da geliştirmeniz lazım. Ha deyince itemlarınız olsa bile bazı item yükseltmelerini yapamıyorsunuz. Bunun için de her kestiğiniz yaratıktan düşen itemları sandığa dönüştürmeli ve o sandıklarla atölyelerin seviyelerini arttırmalısınız. Sonrasında itemlar geliyor. Debi derya kadar olmasa da kendine göre güzel tasarlanmış ve itemlar üzerinde yaptığınız her bir değişikliği karakter üzerinde görmek gerçekten hoş hissettiriyor. Karakteriniz 3 farklı item grubunu kullanabiliyor. Kılıç kalkan, ok ve yay ya da çift el olarak hasar itemlarını seçip savaşta anlık olarak değiştirip kullanabiliyorsunuz. Bir de dirençleriniz var. Itemlar üzerinde sıcak ve soğuk olarak ikiye ayrılıyorlar. Gittiğiniz bölge ya da savaştığınız yaratıkların özelliklerine itemlarınıza göre düzenleme yapmazsanız savaşamıyorsunuz. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece oyun gerçekten keyifli şekilde ilerliyor ama zaman aldığını söylemem gerekli. Belki de böyle bir oyundan aslında beklediğiniz budur, onu da bilemiyorum ama ben sanki biraz tez canlı davrandığım için bana biraz zahmetli geldi. Ha bu sıkıcı olmamış demek de değil kesinlikle. Üzerine kafa yormanız gerekli. Hatta bu yönden sevenler de olacaktır tabii ki. Sonrasında skill'leriniz var ve bunlar bence gerçekten harikalar. 3 farklı gruptan ilerliyorsunuz. Kinetik, ateş ve buz olarak. Bunları boss keserek düşürdüğünüz itemlarla geliştirip çeşitlendirebiliyorsunuz. Oyunun ilerleyen kısımlarına doğru bunun daha da eğlenceli bir hal aldığını söylemem gerekli. Karşınıza ateşe hassas yaratıklar çıktığında hemen skill'lerinizi değiştirip vuruyorsunuz ve normal vs ile uğraşmak yerine kolayca hallediyorsunuz. Bir de tırmanma mekaniği var ve bana neyindense oyunun atmosferinden mi yoksa oynanışa fazla kaptırdığım için mi bilemiyorum, biraz geç yüklendi bu tırmanma mekaniği. Hatta fazlasıyla amatör davrandığım bir boss savaşım oldu ve dedim ki bu boss daha başlangıçta böyleyse ben ne oynuyorum acaba, nasıl ölecek bu falan dedim. Çünkü verdiğim hasara da baktığımda bu şekilde oyunun ilerleme imkanı yoktu bana göre. Sonrasında yeniden gidip kolay bir noktası, zayıf yeri vardır diye keşfetmeye çalışırken lan üzerine tırmanabiliyorum dedim.
Ne oluyor? Sürekli dodge yaparak kaçarım, denk getirdiğim yerde vurur, canını alırım diyorum. Yani klasik boss fight ama baktım ki tepesine çıkıyorsun. Tutunurken vuruyorsun falan, o şekilde kolaylıkla hallediyorsun. Hatta hareketlerini iyi bir şekilde tahmin ederseniz pot kullanmanıza bile gerek kalmıyor diyebilirim. Sonrasında bossmuş falan hak getire. Tepesine tepesine saldırıyorsunuz. Hatta bu boss da zırhını düşürdükten sonra göğsünde açılan parlak yere gidip etkileşim aldığınızda canı ölmek için fazla dahi olsa oradan rahatlıkla alabiliyorsunuz. Tırmanma demişken çıkamadığı yer yok demek daha doğru sanırım. Ve bana göre bir tık abartı olmuş diyebilirim. Çünkü tavanda da rahatlıkla bu şekilde durma yani. Bir zahmet azıcık da olsa bir engelleme beklerdim bu anlamda. Tamam, bazı durumlarda canınızı kurtarabiliyor bu özellik ama ona da lafım yok. Fakat biraz fazla abartı gibi geldi bana. Yani genel anlamda oyunu beğendiğimi açıkça söyleyebilirim. O sorun değil. Zaman ayırsanız akar gider. Ama ben oyun içerisinde hikayenin bana fazla geçmediğini hissettim. Yani heyecanla diyalogları takip etmek istedim ama havadan sudan muhabbetler gibi geldi açıkçası. Pek de sarmadı. Gerek boss gerekse yaratık etkileşimlerini sevdim. Akıyor gidiyor. Özellikle karşınızdakinin zayıf yönlerine yönelik ataklar yaparsanız daha da rahat bir fight da görüyorsunuz. Itemları da buna göre özenle dizmenizde fayda var. Lambur lumbur tarhana bulgur girmeyin. Eğlenceli olmuyor. Bir de şunu çok net söylemek istiyorum. Tek başıma benim çok canım sıkıldı bu oyunda. En azından yanınızda birisi de olsaydı tadından yenmezdi diye düşünüyorum. Kaplamalar falan tatmin edici bir şekilde gözünüzü doyuruyor. Ama neyindense yanımda birisinin olmasını da istedim. Peki ya sizlerin düşünceleri neler? Oynanır mı, oynanmaz mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında bekliyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.